Merhaba değerli dostlar, ben Aşık Orhan Üstündağ.
Herkese merhabalar, ben de Ertan ve İsrafil grubunun solisti İsrafil Üstündağ.
Değerli dostlar, bugün baba oğul <laughs> bir atışma yine yapacağız.
Evet, üçüncü atışmamız inşallah yapacağız.
Birinci, ikinci atışmamızı yaptık. Bu da üçüncü atışmamız. Halkımızın isteği üzerine bunu yapacağız. Bakalım hangisi daha götürecek birbirini, hangisi daha getirecek. Yalnız bir konu vardır.
Konumuz aşk mı para mı?
Aşkla para mı?
Evet. Çünkü bu şu an günümüzün çok konuşulan bir konusu.
Bunları tartışacağız.
Aşk mı para mı diye. Biz de bunu fikirlerimizi sanata dökerek atışma haline getireceğiz sizler için.
Evet.
Tabii ki herkesin illaki bir seçimi vardır aşk mı para mı diye.
İlla ki tabii.
Biz de bunu tartışacağız babamla.
Tabii halk bizim okulumuzdur, öğretmenimizdir.
Tabii her zaman, evet her zaman karar merci her zaman halktır baba, bu bir gerçektir.
Halk bizim hakemimizdir. Evet.
Son olarak da YouTube sayfam olan İsrafil Üstündağ'a abone olursanız çok sevinirim. O zaman babacığım haydi başlayalım.
Başlayalım. Hadi eyvallah. Bir insanda sevgi, saygı, aşk olmazsa neye yarar? İçi dışı dolar kaygı, aşk olmazsa neye yarar?
Eyvallah.
İçi dolar dertle kaygı, aşk olmazsa neye yarar?
Kuru aşkla pilav pişmez, paran yoksa neye yarar? Hiçbir yerde sözün geçmez, paran yoksa neye yarar? Hiçbir yerde sözün geçmez, cüzdan boşsa neye yarar?
Ya geçmez oğlum, doğrudur. Vallahi da geçmiyor. Bilmeyen der bu ne haldır? Bu bir şeker, bu bir baldır. Yaradana giden yoldur, aşk olmazsa neye yarar? Yaradana giden yoldur, aşk olmazsa neye yarar?
Baba biraz damardan girdin ama. <laughs>
Tabii gireceğiz oğlum.
Parasız düşer hüzüne, kulak vermezler sözüne. Sevdiğin bakmaz yüzüne, paran yoksa neye yarar?
Ya.
Sevdiğin bakmaz yüzüne, jetin yoksa neye yarar?
Vay vay vay. Ulan jet nereden çıktı?
O da lazım.
Sevenlerde olur vefa, o sebepten çeker cefa. Bülbül gülle sürer sefa, aşk olmazsa neye yarar? Bülbül gülle sürer sefa, aşk olmazsa neye yarar?
Onlara da o lazım.
Ya.
Son model telefon yoksa, araban altının yoksa,
Vay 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 vay.
dünya güzeli olsan da paran yoksa neye yarar? Dünya güzeli olsan da paran yoksa neye yarar?
Haklısın yavrum, gerçekten.
İkisi de lazım.
Kerem Aslı yandı o da, böyle yazmış idi Huda. Hem Mecnun'da hem Leyla'da aşk olmazsa neye yarar? Hem Mecnun'da hem Leyla'da. Tabi aşk olmasa adamlar dile destan olur mu? Neye yarar, neye yarar?
Eski aşklar da yok ama baba.
Ya.
Nerede Leyla ile Mecnun'un aşkları? Nerede? Allah'ım bize yar olsun, mertler cömertler var olsun. Yokluğun gözü kör olsun, paran yoksa neye yarar? Yokluğun gözü kör olsun, huzur yoksa neye yarar?
Yaşa.
Bir gün alan satar gider, doğan güneş batar gider. Yavru para pul da biter gider, aşk olmazsa neye yarar?
Eyvallah, o da biter.
Üstündağ da biter gider, aşk olmazsa neye yarar? Neye yarar, neye yarar? Aşk olmazsa neye yarar? Meşk olmazsa neye yarar? Değerli dostlar, hepiniz sağ olun, var olun. Şimdi bu da haklı. Bekar adam ya, evlenecek. O da para bekler ki para olsun. Evet.
Bir atışmamızın daha sonuna geldik babacığım. Tabii ki illaki herkesin bir seçimi olacaktır. Para mı aşk mı diye. Biz bir taraf birini savunduk. Bir taraf birini savunduk.
Evet. Şimdi İsrafil'im tabii. Şimdi aşk olduğu zaman ne yapar adam? İbadetini yapar. Yaradan'ı zikreder. Aşk olduğu zaman işine gider. Yavrularının, çoluğun çocuğun istikbalini kazanır. Aşk olduğu zaman eşinin dostunun yanına gider, muhabbet eder.
Babacığım tabii ki. Tabii ki öyle ama kazandığı şey aslında para yani.
Değil mi?
Parasız da hiçbir şey olmuyor.
O da lazım, ona da bir şey.
<laughs> O da lazım tabii ki, evet.
Yani şimdi yani sen demek istiyorsun ki ben götürdüm işi, öyle mi oluyor? <laughs>
Yok tabii ki canım yani.
Evet, maddi manevi tabii ki bunlar bizim gerekli olan şeylerimizdir.
Evet.
Allah Muhammed'e de kimseyi muhtaç ettirmesin ama gönülsüz aşksız da etmesin.
Tabii ki evet.
Her zaman Yaradan'a duamız budur ki Ya Rabbim sen bizlere yaşamak sevinci ver.
Ya zaten babacığım bir şey yaparken aşkla yapmak. Yani illa aşk dediğimiz iki insanın birbirini tabii.
Değil mi? Huşu içinde her şeyi.
İki insanın birbirini sevmesi değil de bir şeyi aşkla yapmak aslında aşkın tanımı bence olur yani.
Aynen öyle. İşinde olsun, sanatında olsun, bir iş yapıyorsun, bir insana çalışıyorsun.
Evet. Evet, o yüzden aşk da lazım.
Aşk ile çalıştın mı helal olur. O adam da kazanır, sen de.
Evet.
Aşk olmadı mı o da yıkılır, sen de yıkılır gidersin.
Gerçekten de öyle.
Evet.
İkisi de lazım yani babacığım kısacası.
Aynen.
Son olarak da YouTube sayfam olan İsrafil Üstündağ'a abone olursanız çok sevinirim. Bir de buradan babacığım değerli dinleyicilerimize bir şey daha söylemek istiyorum. Bu videomuzu Facebook sayfanızda paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Facebook sayfanızda lütfen bu videoyu paylaşın ve YouTube'da da beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Bir sonraki atışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.